Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bol vitaminli, tam bir şifa deposu, nefis bir çorba tarifi vereceğim. Yapımı da çok kolay. Hemen tarife geçiyorum. iki tane soğanı, şöyle iki, dört, altı, altı tane <laughs> sarımsağı istediğiniz miktarda da kullanabilirsiniz tabii ki. iki tane patatesi, iki tane havucu, bir tane kapya biberi olmasa da olur. İsterseniz yeşil biber de kullanabilirsiniz. Ee, bu şekilde doğradım. Tencereye dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını alıyorum. Ben düdüklü tencere kullanacağım. Normal tencerede de yapabilirsiniz. Ee, yağı ilave ettim. Şimdi bir yemek kaşığı salçayı da ekliyorum. üç dört dakika kavuruyorum. Salça kavrulduktan sonra doğradığım sebzeleri ekliyorum. Bu arada kullandığım tüm malzemeleri miktarları ile birlikte açıklama bölümüne yazacağım. Oradan kontrol edip bakabilirsiniz. Şöyle yaklaşık beş dakika kadar karıştırarak kavuracağım. Şimdi şöyle bir tane yıkadığım tavuk butu ekliyorum. Ee, baget kullanabilirsiniz veya tavuk göğsü de kullanabilirsiniz. Ve yedi su bardağı sıcak suyu ekliyorum. Suyu yetersiz gelirse sonrasında çorbanın yapımı aşamasında ilave edebiliriz. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekliyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Ee, ve yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Bu düdüklü tencereye göre değişir. Ee, benim tenceremde yaklaşık on dakikada pişmiş oluyor. Ee, kullandığınız düdüklü tencere süresi nasılsa ona göre pişirme yapabilirsiniz. Yani normal klasik düdüklü bir tencerede yirmi yirmi beş dakikada pişebilir. Tahminimce daha önce ben de öyle kullanıyordum. Veya normal bir tencerede pişiriyorsanız kontrollü bir şekilde de kapağını açarak bakarak pişirebilirsiniz. Piştikten sonra içinden tavuğu bütün halde alıyorum ve kalan sebzeleri blenderdan geçiriyorum. Tekrar ocağı açtım. Kaynama noktasına gelince yarım çay bardağı arpa şehriyeyi ekliyorum. Tel şehriye de kullanabilirsiniz ve bu aşamada eğer kıvamı çok koyu ise bir miktar su ilavesi de yapabilirsiniz ve o şekilde pişirebilirsiniz. Arada karıştırarak kontrol edeceğim ve yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Bu süre içerisinde tavuğu parçalayacağım çorbalık olarak ve terbiyesini hazırlayacağım.
Çorbanın terbiyesi için bir yemek kaşığı unu, iki yemek kaşığı yoğurdu, yarım limonun suyunu karıştırıyorum. Evet, arpa şehriye pişti. Biraz da su ilavesi yaptım. Dediğim gibi yani kıvamını nasıl seviyorsanız ona göre su ilavesi yapabilirsiniz. Tabii kontrollü bir şekilde. Şimdi çorbanın suyundan terbiyenin içine bir miktar alıyorum. Ilınmasını sağlıyorum. Terbiyeyi ekledim, karıştırdım. Şimdi çorbalık olarak parçaladığım tavuğu ilave ediyorum. Karıştırdım. Kaynama aşamasında şu an. Baharatlarını ekleyeceğim. Tuzu ilave etmiştim zaten pişerken. Eğer yetersiz buluyorsanız biraz daha tuz eklemesi yapabilirsiniz. Karışık bir baharat var. Ondan kullandım ben. Bir tatlı kaşığı da kuru nane ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve yaklaşık beş dakika pişirdikten sonra ocağı kapatıyorum. Ve nefis çorbam hazır. Bol vitaminli, başta da belirttiğim gibi tam bir şifa deposu. Daha önce denemediyseniz denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum. Bu arada bütün haliyle çok lezzetli ama e, terbiyesini eklemeden de bu çorbayı yapabilirsiniz. Yani sadece tavuk ve şehriye de kullanabilirsiniz içinde. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu çorba tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.